Bugün son gün e, reyondan kalkması gerekiyor. Mesai bitimine kadar. İndirimli gösteriyorlar. İndirimi kasaya yansıtmıyorlar bazen. Son kullanma tarihi yazar. Tamam mı? Bir şey alırken markette onlara bakacağız. Tamam mı? Geçmişse ne yapacağız?
Evet.
Hemen bizi arayacaksınız. dört yüz kırk dört sıfır altı altmış yedi. S K T geçmiş. Tamam. Bugün bunlar raftan kalkacak o zaman. Tamam mı? Gıda kodeksi yani, e, ne diyorsa buraya o tarihi basalım. Tamam. Dışarıda şu budama, kesme, yıkama işleri, bunlardan hep ceza yazdık daha evvel. Yani aynı şeyleri tekrarlamayalım.